Merhaba, bugün elimizde Arif Minak'ın Yaşasın Devre Mülk Aldım kitabı var. Türkiye'deki devre mülk konusuna e, biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Kitaptaki o çok bilinen sözü belki duymuşsundur, devre mülk sahibi oldum sanıyordum, meğer dert sahibi olmuşum.
Ah, evet. Maalesef çok yaygın bir durum bu.
İşte biz de bu derinlemesine incelemede tam da bu dert sahibi olma halinden nasıl kaçınılır e, ya da mevcut sorunları nasıl çözebilirsin onu anlamana yardımcı olmak istiyoruz.
Kesinlikle. Çünkü gayrimenkul piyasasında e, yani en çok kafa karışıklığı yaşanan alanlardan biri bu devre mülkler. Temel sıkıntı da genelde e, ne aldığını tam olarak bilmemekten kaynaklanıyor. İnsanlar o tatil hayaliyle bir şeye imza atıyor ama
Tam olarak neye sahip olduklarını bilmiyorlar.
aynen öyle. Ne aldığını, hatta bazen ne almadığını bile tam anlamadan giriyorlar işin içine.
O zaman en temelden başlayalım mı? Yasal olarak bu devre mülk hakkı denen şey nedir tam olarak? Kat Mülkiyeti Kanunu madde elli yedi sanırım. Ee, şey diyor, bir konutta yılın belli dönemlerinde en az yedi gün faydalanma hakkı gibi bir tanım var, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Teknik tabiriyle müşterek mülkiyet payına bağlı bir irtifak hakkı. Yani basitçe bir mülkün belirli bir payına bağlı, zamanla sınırlı bir kullanım hakkı bu.
Tamam.
Ama burada asıl yani kritik olan nokta aldığın şeyin türü. Üç temel fark var, buna çok dikkat etmek lazım.
Nedir onlar?
Birincisi tapuyla tescil edilen devre mülk hakkı. İşte bu hani binada gerçekten bir payın olması demek, gerçek mülkiyet payı
Anladım. Yani bildiğimiz tapu gibi.
gibi, evet. İkincisi tapuya sadece şerh edilen intifa hakkı. Hani bu ömür boyu kullanım diye satılanlar genelde bu oluyor. Mülkiyet sende değil de sadece ömürlük bir kullanma iznin var gibi düşün. Miras kalmaz genelde.
Hmm.
Üçüncüsü de devre tatil hakkı. Bu tamamen bir sözleşme ilişkisi. Mülkiyetle falan hiç alakası yok. Sanki ön ödemeli bir tatil paketi almışsın gibi. O yüzden tapuyu, içindeki şerhleri, yani ne yazıyor, ne çiziyor, bir dedektif gibi incelemek şart. Ne aldığını bilmek, yani her şeyin başı bu.
Peki o zaman dert sahibi olma meselesine dönelim. Niye bu kadar sorun çıkıyor? Kitapta özellikle e, bitmemiş projelerden, maketten satılan ama bir türlü tamamlanmayan yerlerden, yanıltıcı vaatlerden bahsediliyor.
Kesinlikle en büyük mağduriyetler genelde o henüz inşaat halindeyken ya da sadece plan üzerindeyken yapılan satışlarda yaşanıyor. Çünkü ortada somut bir şey yok, bir hayal satılıyor aslında.
Ve o hayal gerçekleşmeyebiliyor.
Maalesef.
Diğer çok önemli bir konu da tapu siciline tescil edilmesi zorunlu olan yönetim planı. Kanunda böyle geçiyor, kitapta da sık sık sözleşme olarak atıf yapılıyor.
Hı hı.
İşte bu belge senin o tesisteki haklarını, yükümlülüklerini belirleyen şey. Kullanım kuralları, yönetici nasıl seçilecek, aidatlar, bakım masrafları nasıl paylaşılacak, her şeyin orada yazması lazım.
Aidatlar mesela nasıl belirleniyor? Yönetim kafasına göre artırabilir mi?
Hayır, işte orada işler karışıyor genelde. Aidatlar, kat malikleri genel kurulunda kabul edilen bir işletme projesine göre belirlenmek zorunda. Yani yönetimin bu ay enflasyon şu kadar, aidat da o kadar artsın deme hakkı yok.
Anladım.
Aidatını geciktirirsen ne olacağı da kanunda açık. Aylık yüzde beş gecikme tazminatı işleyebilir. Bu da K M K madde yirmide yazar.
Peki ya diğer şikayetler? Kitapta bolca örnek var. İşte fahiş aidatlar istenmesi, tesisin bakımsız kalması, kiraya vermek istediğinde zorluk çıkarılması, hatta aidat borcu var diye tesise alınmama gibi durumlar bile oluyormuş. Bunlar yasal mı?
Tesise girişin engellenmesi asla. Bu tamamen yasa dışı. Senin mülkiyet veya kullanım hakkın var. Bunu engelleyemezler. Bu Türk Ceza Kanunu'na göre suç hatta, yani T C K yüz elli dört.
Ciddi misin?
Tabii, kiraya verme konusuna gelince, o başta bahsettiğimiz yönetim planında veya sözleşmende aksine bir madde yoksa, kendi dönemini başkasına kiraya verebilirsin. Bu hakkın var yani.
Hmm. Başka bir sıkıntı da şu, diyelim ki sıkıldın, ben bu işten çıkayım, payımı satayım demek istesen bile, genelde ortaklığın giderilmesi davası açma hakkın olmuyor devre mülklerde. Kanun bunu kısıtlıyor.
Yani satmak da zor olabilir. Mutlaka kat malikleri arasından olmalı, dışarıdan birine atayamazlar.
Anlıyorum. Yani özetlersek işin püf noktası şu galiba. Ne tür bir hak kaldığını, yani tapulu mülk mü, sadece kullanım hakkı mı yoksa sözleşme mi? Bunu çok iyi bilmek ve o yönetim planını, yani kurallar kitabını imzalamadan önce didik didik etmek, belki de bir uzmana göstermek. Kitapta bunu vurguluyor sanırım.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. O yönetim planı senin anayasan gibi. Hakların ne, borçların ne, hepsi orada. Onu bilmeden atılan imza işte o dert sahibi olmanın başlangıcı olabilir. Kuruldaki haklarını bilmek, yönetime hesap sorabilmek, aidatların nereye gittiğini takip etmek, bunlar seni korur.
Peki, o zaman sohbetimizi bitirirken dinleyicimizin aklında şöyle bir düşünce bırakalım. Kitapta anlatılan onca mağduriyet, özellikle de bu inşaat bitmeden yapılan satışlardaki sıkıntılar düşünülünce, acaba diyorum, devre mülklerin satışı sadece ve sadece tesis tamamen bittikten, her şeyle hazır hale geldikten sonra tapu devriyle birlikte yapılabilseydi, bu durum o dert sahibi olma hikayelerini büyük ölçüde engellemez miydi? Ne dersin? Bu bir çözüm olabilir miydi acaba?